Tıttırıtıttırıt. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar.
Stop. Kaldı böyle. Neyse açayım. Stop.
Bugün sizlerle birlikte annemin elinde bir tane kumanda var. Onu annem gösterip stop deyince
Stop. Aynen gördüğünüz gibi yani böyle arkadaşlar. Kendini dondurdum ama dili oynuyor. <laughs> Dıt.
he?
He? <laughs>
<laughs> Ben ne yapıyorsam donmak zorundayım.
Kafası karıştı. <laughs> Bugün kumandayla birlikte çocuk dondurma videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Sen normal hayatına devam edebilirsin canım. Evet.
Anne.
Efendim.
Suyum nerede?
Masanın üstündeydi. Ah, su içiyordur. Dıt. Dondu. Dıt. Neyse iç iç hadi. Acıdım. Oh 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 oh, yarısın kuşuma afiyet olsun. Okul nasıl geçti bugün?
Anne bir keresinde okulda erik dalı oynadık servise girmeden önce. Erik dalı gevrektir oynadık. Bir şey söyleyeceğim. Ama erik dalından önce şey açtı. Domates, biber, patlıcan.
Ay, başım ağrıdı arkadaşlar.
Sonra erik dalını açtı. Okul çok güzel geçiyormuş.
Susmuyor. Susmuyor. Allah aşkına, Allah aşkına dıt. Oh. Şöyle var ya 2 saat dursa var ya başımı dinlesem yani. Allah'ım. Biraz durayım, biraz durayım. Hiç açasım yok. Hiç açasım yok. Ama ne yapayım, açmak zorundayım yani. 100 gün böyle tutamam ya. Dıt.
Ondan sonra birazcık bekledik. Ben montumu falan çıkardım. Sonra öğretmen söyledi. Montumu giydim. Çantamı giydim.
Aa, devam ediyor.
İstiklal Marşı'na gittik. Böyle durduk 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 durduk.
Ay. Allah seversen tamam.
Ondan sonra servise gittik.
Ay.
<laughs> Bakın ben jimnastiğe gideceğim. Ben de bugün güzellik yerine gideceğim.
Evet. Şimdi Belistoş burada evcilik oynuyor.
Benim gibi güzel olacağım. Benim yüzüm.
Onun oyununu böleceğim. Dıt. <laughs> Kaldı böyle. <laughs> Acaba kaç saat kalabilir? Ay, bir kahve mi içsem, ne yapsam Belis böyle dururken. Tamam tamam ya, neyse acıdım hadi. Dıt.
Bile oldu. Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz.
Beraber gidelim mi? Ben.
Dans saati. Şimdi ben senin dansını bir durdurayım da sen gör. Ding. Huu, şarkı devam ediyor ama Belistoş kala kaldı, ağzı açık. Ding. Bakın şimdi sürekli durduracağım. Stop. <laughs> Kala kaldı. Açıl.
Stop. <laughs> Aa, çalışmıyor kumanda. Birazcık oynadı. Dink. Tamam tamam, rahat bırakıyorum. Güzelce dans et bakalım. Huu, hu, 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 hu. Aa!
Abone olmayı, like atmayı, tintine
Dink. Ne diyecekti ki bu kız? Merak ettik. Hadi bakalım. Dink.
basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Seviyoruz.